Hocam merhabalar, ismim Gamze Altıntaş. Bugün final ödevimin 5. modelindeyiz. Devam ediyorum. Burada şu kısma yapıştırmamız isteniyor. Training Options. Evet, bu kısmı çalıştırıyoruz. Evet, kabul etti. İkinci kısımda OPTS yine aynı şekilde bu kısmı almamı istiyor. OPTS eşittir Training Options SGDM virgül initial learn rate. Evet, buradan tekrardan şuradan, evet, virgül diyorum. 0.001 yazmamızı istiyor. Çalıştırıyorum. Burada bize bu kısmı yazdırmamızı istemiş. Next diyorum. Footer kısmında da buradan, bir saniye, buradan bu kısmı Ctrl C yapıyorum. Ctrl V. Bu kısımda da sadece şu kısım yerine benden Adam yazdırmamı istiyor. Evet. Çalıştırıyorum. Evet, bu kısımda da hata vermedi. Devam ediyorum.
To perform.
Evet, transfer öğrenme için bizim 3 girdiye ihtiyacımız var. Birincisi tasarlanmış ağımız. İkincisi transfer öğrenmede kullanacağımız doğru bilgiler. Üçüncüsü de algoritmada kullanılacak seçenekler. Bunları kullanınca karşımıza böyle bir satır satır girdiler çıkacak. Burada şimdi göstereceğim.
Bu şekilde satır satır girdiler çıkıyor. Burada bir yer artarken bu şekilde bir yerde azalma meydana geliyor. Bir yer düşüyor. Bu şekilde bize bunun bilgisini vermiyor. Bu şekilde devam ediyorum. Bu kısım azalan kısım. Devam ediyorum. Evet. Burada CPU kullanıyoruz. Burada işlemleri daha hızlı yapmamızı sağlıyor bu kısmı kullanmak. Devam ediyorum. Bu şekilde de aynı anlatıyor. Evet, burada zaten hazır bir şekilde bize anlatmış. Bu kısımda çiçeklerin imajının olduğu bir klasör ve adres verilmiş şu kısımda. Çiçeklerin olduğu bir klasör, adres. O klasörün içinde toplamda 5 farklı klasör var. Bütün imajları %60, %60 oranında bölünmesini sağlıyor. %60'ı eğitim, %40'ı test için kullanılıyor. Ön işlem alınarak 224'e 224 yine boyut olarak kullanılıyor. Her resmi 30'ar 30'ar alıyor ve istenilen çıktıları almaya çalışıyoruz. Burada her resmi 30'ar 30'ar alıyor. İstenen çıktıları almaya çalışıyor. Biri artıp biri düştükçe bizim eğitimimiz başarılı oluyor. Epoch şu kısımlara görüleceği gibi burada çalışıyor muhtemelen. Yine tekrardan çalıştırmış olalım. Evet, burada girdilerimiz, çıktılarımız zaten belli. Evet, şu anda yükleme yapıyor. Yine burada da azalandan çoğalana kadar burada görmüş olacağız. Bunlar tamamen yüklenecek. Şu anda yüklenme devam ediyor. Epoklarımız burada hep 1 olarak verilmiş. Çünkü burada uzun sürmemesi adına epoklarımız hep 1 olarak veriliyor. Evet, devam ediyor.
Evet, yine bir tarafta azalma oluyor. Bir tarafta yükselme oluyor. Bu da az önce bahsettiğimiz olaya giriyor. Evet, şu anda finish diyor. Bu şu anda yüklemeyi bitirdi. Next section diyorum. Devam ediyorum. Evet. Tasklarımıza geçelim. Burada <clears throat> şu kısmı çalıştırabiliriz. Şu kısmı. Evet, task 1'de istenen kısımda plot info nokta training loss. Evet, bunu gittikçe bu kısımda gittikçe azalması beklenilen eğitimi çizdirmek istiyorum ben. Şu anda açıyor. Evet. Burada gittikçe azalan kısmı görüyoruz grafik üzerinde de. Burada bunu istiyor. Alt kısımda da tamamını bu kısımda image data store olarak kaydet, isimlerini de etiket ismi olarak kullan. Yine 224'e 224 olan boyutları çalıştırıyor. Bu şekilde. Devam ediyorum. Task 2 kısmında da benden sınıflandırma yapmamı istiyor. Burada yine red eşittir classify flowernet Test IMGS. Evet, bunu da bir çalıştıralım. Burada da 34 resmi, bundan sonraki işlemde 34 tane resmi tahmin ettirmeye çalışacağız. Ama yanlış kısma yazmışız bunu. Ctrl C yapıyorum. Ctrl V. Tekrardan bir çalıştıralım. Evet, toplamda 34 tane kısmı tahmin etmeye çalıştırıyor. Şu kısmı.